Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun konusu şu an ekranda gördüğünüz gibi bir tane deste hazırladım. Ee, madencim var, domuz binicim var, mini pekkam var, alev topum var, buz büyücüm var, barbarlarım var, çarpmam var ve buz ruhum var. Buz ruhunu ben ilk defa kullanacağım bir destemde. Ee, ben de heyecanlıyım. Yeni yaptığım deste birlikte deneyeceğiz bakalım. Ee, mücadele açtım bir tane, yine orada deneyeceğim. Normal savaşta yapmak istemiyorum açıkçası. Ee, orada deneyeceğim çünkü daha hazır değilim bu desteğe. Dilerseniz hemen ilk e, mücadelemize geçelim. İlk savaşımıza geçelim. Şöyle başlatalım. Hadi bakalım. Ne olacak görelim. Dın, dın, dırırın. Çok güzel sesleri varmış bu oyunun ya. Ben, ben telefondayken pek dikkat edemiyordum. Ulan ya. Şöyle gel gel. Haydi. Bu kötü oldu arkadaşlar. Şey yapması kötü. Savunma binası olması baya kötü oldu. Abi sen nasıl bir insansın ya? Ne yapacağım buna? Hadi be, yapma be. Var ya, uf, uf, ufacık zaman farkıyla yani. Fazla bir şey değil. Ufacık zaman farkıyla. Çarpmayı aslında saklamam gerekebilir de atakta da işte cehennem kulesi var. Buz ruhunu güzel kullanmamız lazım. Kullan şimdi. Hadi hadi hadi, git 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 git. Vur bir tane daha. Gayet güzel bir tane daha. Adamsın be. Ulan mini Pekka sen yok musun sen? Yolla var şeyi, domuzunu. Yolla yolla yolla. Bekliyorum. Yollamadı. Şimdi yolladı. Alev topunu, tamam, sıkıntı yok. Oo bak bu güzeldi. Bu güzel bir hamleydi abi. Hakkını vereceğim şimdi. Mini Pekka git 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 vur. Bir. iki. Tamam. Alev topunu güzel kullandı az önce. Gerçekten hani tebrik etmek lazım. Dayı sen şimdi ne yapacaksın peki? Onu kullandın, onu kullandın, şunu kullandın, bunu kullandın. E, tamam.
<laughs> Bravo. Ve bu maçı da kazanmış olduk bu şekilde arkadaşlar. O da ben bayağı çökmüşüm ya. Güzel. Valla pek konuşamadım. Odaklandım bayağı oyuna. Fark ettiğiniz gibi. Güzel kazandık. üç taç aldık. Deste fena değil arkadaşlar. Gerçekten iş görür, görür bir deste açıkçası. Şöyle biraz sesi kısacağım ben yine. Zenit. Zenit'e. Bakalım. Zenit'e karşı ne yapacağız? Avrupa maçı gibi oldu lan. Zenit. Yolla. İskeletler yolladı. Abi siz nasıl geliyorsunuz böyle ya? Buz ruhu öldü en azından. Zehir. Zehiri varmış. Boşuna yolladım ha şeyi, madenciyi. Hiç gereği yoktu. Çok boş bir, bir şey e, iksir harcamasıydı. Hatalı oynadım biraz. Bak tek atamıyor ha buz büyücü şeyleri iskeletlere. Yazık. Yazık. Kesinlikle yazık. Hadi bakalım. Neyle geleceğim? Haydi. Elimde de bir şey yok abi. Ha, güzeldi. Zehri var yine. Şu korumalar baya bir sıkıntı arkadaşlar. Baya bir sıkıntı korumalar. Ben biraz kötü oynadım açıkçası bu el. Yani bu oyunda başlangıcı kötü yaptım. Rakip biraz beni panikletti. Bu arada yakında güncelleme geliyor. Hem bu deve karşı. Abi şimdi sen de onu yaptığın zaman ben de şu hatayı yaparım yani da. Allah'ını seversen. Bu arada binası da varmış yani. Onu da görmüş olduk. Yolla domuzu. Zehir de yolla şimdi. <laughs> Evet. Biz ondan daha fazla hasar verdik ama yine de yani çok emin olmamak lazım. Bu savaş biraz sıkıntılı arkadaşlar. Zehiri vesaire de var. Dayı ben o şeyleri boş bırakmam. Yani onu bir kere geç. Bırakmam abi boş. Şöyle geriden buz ruhu. Mecbur. Aha geliyorum. Ya bak en önde gitti ya. En önde gitti ya. Ya abi en önde gitti Allah'ın sırrı <laughs> ya. En önde gitti ya. Ya abi ben seni en arkadan yolluyorum.
Don lan don. Hadi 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 hadi. Bina çıkart. Vur. Bravo. Bravo. <laughs> Zor bir maçtı. Zor bir maçtı. Son anda kurtardık. Ee, gerçekten sıkıntıya girdim. Bayağı bir yani desteğimiz çok benziyordu dikkat ettiyseniz. Ama yine de kazandık ikinci maçımızda. Güzel deste, fena değil. Beğendim arkadaşlar gerçekten. İsterseniz kullanabilirsiniz siz de. Çok emin konuşamıyorum dediğim gibi. Fazla oynamadım. Lan git, o nasıl bir destek başlangıç lan. Bayağı hasar verdi ama yani. Hakkını verelim. Şöyle bir gideceğim arkadaşlar, deneyeceğim. Biraz hasar verelim bari biz de karşılıklı olarak. Güzel, fena değil. Bayağı bir boş birimi var. Bunu görmüş olduk. Yani boş birim derken yani küçük birimi var. Bu problem yaratabilir bize. Ölün ya. Ay ben senin. Abi bu nasıl bir deste ya? Tövbe estağfurullah. Bak. Goblin fıçısı var. Goblinler var. Mızraklı goblinler var. Çok karma karışık bir destesi var. Çok sıkıntılı bir destesi var. Şimdi bak fıçı falan atacak ve arkasından mızraklı atacak. Oo. Şöyle biz de o zaman böyle gideriz. Abi ya tek atamıyor ki buz ruhu. Düşük buz ruhum. Çarpmayı kullandırttı bana. Bilerek çarpmayı kullandırttı. Fıçı yollayacak. Bilerek yollattırdı. Şunu hazırda tutayım ben. Çok uyuz bir adam ya. Çok çok uyuz bir adam. Gel. Abi bu nasıl bir destedir Allah aşkına. Ha işte. Çok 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 boş birimi var arkadaşlar. Yani yani çok sıkıntı bu, bu adam bana karşı. Ciddi söylüyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Muhtemelen yenileceğiz. Çünkü şu anda karşılık pek veremiyorum dikkat ettiyseniz. Buz büyüsünde yolladım oraya. Hadi bakalım. Bir atağa kalkama. Oha, roketi varmış. Arkadaşlar roketi varmış. Yenildik. Vurma. Allah senin belanı. Abi bitti bu maç, bitti.
Şöyle bir son atak yaptım. Güzel. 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 Sen öyle boş boş iksir harcarsan böyle yakalarlar. Gel. Şöyle bir, bir daha gidelim. Şöyle bir daha domuz. Buz ruhu. Buz ruhu dondurdu orayı. Baya heyecanlı maç şu an arkadaşlar. Pek konuşamıyorum. Şöyle bir barbarlarımı yollayayım. Ulan bir dur lan. Ay senin atağa kalkamıyorum arkadaşlar şu an. Vur. Vur domuz. Vur domuz, vur vur vur. Oo, son anda attım ha. Bas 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 bas. Tam atak, full atak, full atak. Çabuk çabuk çabuk. Vur. Bir. İki. Geçmiş olsun. Bravo. <laughs> Arkadaşlar fark etmişseniz üç maçtır alev topu bizi bayağı bir kurtardı. Konuşamadım. Alev topu bizim bu destenin belli ki baş karakterlerinden bir tanesi olacak. Olmuş daha doğrusu. Hep alev topuyla son anda aldık. Ve bayağı işlevli oldu bu alev topu bu destede. Gerçekten zaten sevdiğim bir birim. Her desende kullanıyorum neredeyse biliyorsunuz. Gerçekten güzeldi. Gerçekten sevdim. üç üç gidiyoruz. Yani fena bir deste değil gerçekten. Hoşuma gitmedi değil yani. De elime çok kötü kartlar verdin. Başla. Haydi yedinci seviyede işte. Bakalım deve karşı ne yapacağız? Zehir falan da vardır bunda. Klasik kadroysa şeyse desteyse sıkıntı. Bir şey daha yolla da şunu yollayayım. Çok çok yanlış kullandım. Bak işte. Şöyle bir yapalım. Bak yine de geldi vurdu oraya ya. Şöyle bir dondur oraya abi. Şunu da dondurun lan. De vurma artık Allah'ın aşkına. Çok kötü başladım. Abi korkuyorum şu dev destelerden. Ciddi anlamda korkuyorum ya. Çok zorlu abi. Durdurulmuyor ki. Elimde bir şey yok. Bak bak. O da gitti.
Bu maç biraz Mortingen gibi arkadaşlar. <laughs> Söyleyeyim ben size. Valla bu maç biraz Mortingen. Sen gelene kadar ben de şu tersten bir hata kalkayım bakayım. Eh, de çok bir şey olmayacak. Dönüşte de biraz sıkıntı, bayağı sıkıntı yaşayacağız. Biraz da değil. Şöyle bir bombacı olmadığına güvenerekten şöyle bir şey yolladım. Alın lan artık şu devi. Abi dev çok ağır be. Oha, soldan bombacı vuruyor. Bak bak, üç yüz üç yüz var ya, indirir o bizi. Bıraksan o bizi var ya, haşat eder. Gel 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Alacağız ama o kaleyi. Burayı da kaybettik yani. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam hadi burayı aldık da. Yok abi, mümkün değil ben bu adamı durdurmam. Mümkün gözükmüyor şu anda böyle bir şey. Ulan bırak üç taç alma lan. Abi prens mires. Oo. Son maçta böyle hezimete uğramak koydu. Yapmasaydım keşke bu son maçı abi. Sağlam rakipti ya. Yapacak hiçbir şey yok. Kötü oynamış da olabilirim. Başta bayağı hatalı da oynamış olabilirim. Neyse, sağlık olsun. Desteği tekrardan şöyle bir sizlere göstereyim. Bu böyle bir deste. İsterseniz kullanabilirsiniz. Benim buz ruhumun yükseltmesi var. Yükseltemiyorum para olmadığı için. Aynı zamanda buz büyücümde kaç zamandır biliyor, biliyorsunuz çıktı, yükseltemedim. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Varsa son üstünüz yorumlarda yazabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.